Selamlar bropalar, ben Onur Naci Öztürkler. Sizler için After Effects eğitimleri çekmeye devam ediyorum. Premiere Pro çektiğimin, Photoshop çektiğimin, DaVinci Resolve gibi programları da çektiğimin yanında genel olarak After Effects çekmeye de devam ediyorum. Az önce bir video çektim. Bunu izlemiş olabilirsiniz daha erken yayınladıysam. Among Us animasyonu nasıl yapılır? Impostor animasyonu mu ne diyorlar buna bilmiyorum ama bu animasyon nasıl yapılır onun videosunu çektim. Şimdi onu çekerken dedim ki yaptığım videoların hepsinin proje dosyalarını YouTube katıl abonelerimle ve Twitch'ten abone olanlarla paylaşacağım. Peki sizin sorduğunuz bir soru var Discord'da. Ben bunu videoda cevaplamak istedim. Dediniz ki ben bir projeyi kaydediyorum. After Effects'te Save As yapıyorum Ctrl S ile. Ne oluyor Save As yaptığında? Masa üstünde bir nokta, mesela atıyorum Among Us proje nokta AEP düşüyor dedim. Şimdi bunu karşı tarafa attığımda karşı taraf projeyi açamıyor diyorsunuz. Niye açamıyor? Çünkü içinde projede kullanılan müzik, fotoğraf, video gibi içerikler yok. Peki biz bu içerikleri tek tek atmak yerine bunun bir yolunu bulamaz mıyız? Tabii ki buluruz. Sizin indirdiğiniz template'ler varsa template'ler de öyledir. Her şey bir klasörlenmiştir. Bunu adam tek tek yapmıyor. Bunun yöntemini göstereceğim bropalar. Çok da kısa olacak. Şimdi hemen Onur Naci Öztürkler kanalına abone olun ve YouTube'dan, Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz bropalar. Şimdi bilgisayarımıza geçelim ve bakalım projelerimizi nasıl kaydediyoruz. Şimdi kankalar, bir tane böyle video yaptık değil mi? Dedim. Şimdi bunun içerisinde ne var? Projemin içerisinde Among Us Background var. Among Us Ses Effect var. Among Us.png var. Bunları ben karşı tarafa tek tek atmak istemiyorum. Bunları klasörün içinde olmasını istiyorum. Peki ben normalde projemi nasıl kaydederim? File, Save As, Save As diyorum. Bakın istersek bunu işte save ve copy falan bir şey bir şey eski sürümler içinde kaydedebilirsin diyor. Bunu mesela eski sürümler için kaydet diyorum. Masaüstü dedim. Among Us proje copy cc işte 15x dedim. Şimdi bunu kaydettim. Peki bunu masa üstünde nasıl görüyoruz? Bu şekilde kanka. Among Us proje copy işte normal bir ayıp. Bunu açtığınızda karşı tarafta attığınız o sesler mesler yoksa açamaz. Demek ki bu bizim işimize yarayan bir yöntem değil. İşimize yarayan yöntem nedir kanka? Şimdi bu projeyi yaptıktan sonra file'a dependencies, depend ne yazıyor lan onda? Dependencies falan değişik bir kelime. Collect files diyoruz. Onun altında. Collect files diyoruz. Bu ne? Dosyaları topla. Dosyaları bir araya sıklaştır diyoruz. Çünkü bunu tek tek atmak istemiyoruz. Collect files dedik. Diyor ki hangi dosyaları almak istiyorsun? Ben diyorum ki all. Bir de diyor ki işte bütün kompozisyonlar için diyor, bu bizim şey değil.
Bu da none, sadece proje. Bu neydi? Az önce kaydettiğimiz AIP dosyasını atmak gibi. Başka hiçbir fark yok. Biz buna all diyeceğiz. Çünkü projede kullandığımız ne var ne yoksa klasörün içinde görmek istiyoruz. Lakin font hariç. Yazı fontunu kullandınız. Atıyorum bir paralı yazı fontu kullandınız ve Adobe'nin içindeki yazı fontunu kullandınız. Bunu karşı tarafa atamıyorsunuz kanka. Çünkü böyle bir şey yok. Bu sadece projeye atıyor. Ha, yazı fontu yoksa karşı tarafta başka bir yazı fontu kullanması lazım veya o yazı fontunu indirmesi lazım. Şimdi all dedikten sonra Generate Report Only diyor. Bunu seçmiyoruz kanka. Çünkü bu yaptığı işlemle alakalı bir TXT dosyası oluşturuyor. Bu bizim çok işimize yarayan bir şey değil. Burada diyor ki Reveal Collected Projects in Explorer when finished. Bu ne diyor kanka biliyor musun? Diyor ki bitirdikten sonra sen bana bunu bir klasör halinde aç diyor. Bu çok önemli bir şey değildir ama tikli olacak. Şimdi ne işe yaradığını birazdan göstereceğim. Diyor ki işte 3 tane dosyayı toplayacak diyor. Toplam 580 kilobayt diyecek. Tamam dedik. Collect. Topla bakalım. Diyor ki bir tane klasöre bak, diyor ki collect files into folder diyor. Yani ne diyor ki bir tane klasör oluşturacağım. İsmi ne olsun diyor. Ben hiç değiştirmiyorum bunu. Among Us proje folder. Böyle bıraktım ve masa üstünü seçtikten sonra kaydet dedim. Bak az önce seçtiğim o reveal vardı ya, o bu. Diyor ki kaydettikten sonra bana Explorer içinde aç. Explorer neydi? Windows'un içerisindeki bu dosyaları açtığımız her şeyin ismi Explorer'dı. Explorer.exe diye geçer hatta. Bunu açtı. Bakın şunu kapattım. Şimdi projeyi kapatabilirim. Don't save bile diyebilirim. Hiç umurumda değil. Bakın burada bir tane proje var. Report'unu da attı. Footage. Bakın içerisinde footage olarak gördü. Aslında bunun şöyle bir mevzusu da var. Eğer biz bunu proje içerisinde klasörlü halde yapsaydık o burada da klasörleyecekti. Mesela buraya bir tane klasör açacaktı. Among Us işte sesler diye bir klasör açtık. After Effects'in içinde öyle yaptıysak burada da aynı şekilde yapacaktı kankalar. O yüzden bu şekilde yaptı. Şimdi artık karşı taraf bu projeyi açtığında hiçbir sorun kalmayacak biraderlerim. İstersek tekrar After Effects açalım. Bir de şöyle bir yöntem var. Şimdi siz karşı tarafa 2020 işte After Effects 2020 üzerinden bir proje yollamak istemiyorsunuz. Siz diyorsunuz ki ya ben After Effects 2020'de yaptım ancak ben eski sürümlerin de açabileceği bir proje kaydetmek istiyorum. Onu mesela şöyle Among Us projeyi açtıktan sonra bakın projenin hiçbir olayı yok yani. Yani bütün 2000 pardon CS6'da bile açabilirsiniz değil mi? File'dan Save As diyoruz. Save As işte 15x. Bunlar aslında nedir? Bunları da göstereyim.
Adobe Creative Cloud'u açtığımızda bakın After Effects'in diğer sürümlerine geliyorum. Şu anki After Effects sürümüm 17.1.4'müş. Mesela CC 17.1.4. Ancak CC 2019'da yüklü bende. O da 16.1.3 son sürümü. Yani 16 2019 oluyor, 17 2020 oluyor. O zaman bunu save as, copy as CC 2 işte 15 dediğimizde ne oluyor? Mantıken 2018 için kaydediyor. Daha eskisi için kaydedemiyoruz ama After Effects 2018 kullanan bir arkadaşınız varsa siz 2020'de yaptığınız bir projeyi save as deyip şuradan 2015 işte 2018 için kaydet deyip Among Us Folder'ın içerisine kaydedebilirsiniz. Bütün template'lerde böyledir. Template açarsınız 15x yazar, 16x yazar, işte bir de 17x yazar 2020 için. Böyle böyle kaydederler ki senin kullandığın sürüme göre bunları ayarlamış olur arkadaşlar. Şimdi 2018 kullananlar bunu açacak. 2020 kullananlar bunu açacak. İstersek 2019 kullananlar için de 16x diye bir proje kaydedebilirdik kankiler. Bu şekilde bropalar. After Effects'te projelerimizi kaydedip karşıya yollarken lütfen sadece IEP yollamayalım. Bakın bana da oluyor bazen. Discord'daki arkadaşlara yardım etmek istiyorum. Adam sadece IEP yolluyor. Şimdi ben de dedim ki madem herkese tek tek anlatıyorum bari videosunu çekeyim. Bu şekilde detaylı detaylı da anlatarak böyle hani dersiniz ya sürekli benim hiç sevmediğim bir laftır. Hep kızarım. Aptal anlatır gibi anlat abi diye. Çünkü hiçbiriniz aptal değilsiniz oğlum. After Effects bilen aptal olur mu? Canavar gibi program. Bunu kolay kolay kullanamazsın yani. Millet After Effects kullanıyor. Ben çok şaşırıyorum. Neyse biraderlerim. Bu şekilde After Effects'te nasıl projeleri collect files yaparız onu gördük. Bir dahaki videoda görüşmek üzere demeden önce Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan da Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz bropalar. Discord'umuza da bekliyorum. Twitch'e de bekliyorum. Twitch'te de sürekli canlı yayın yapıyoruz. Twitch'ten canlı yayınları şu anlık belli bir süre zarfında yapmıyorum. Instagram'dan canlı yayınları önceden haber veriyorum kankalar. Bay bay.